Türkiye, Almanya, Viyana. Ben bir yana, düşman bir yana. Aldık ama hiç bakmadık fiyata. Seni vuracağım bindirdim inada. Türkiye, Almanya, Viyana. Ben bir yana, düşman bir yana. Aldık ama hiç bakmadık fiyata. Seni vuracağım bindirdim inada. Atladı balkondan, sen kaldın arada, burada bıçağı yedin. 10 kişiydiniz, teke düştün, sana tavsiyemi dost dedim. Salladı kızlar beli, sen de çıkardın hemen maskeni. Önce bir canı şükredin yani ekmeği bölüşenleri. Babalar yaparlar, gözler aynalar, tam konumdalar. Paralar giderse arsalar gelir, anlayacağın dolu çantalar. Sahile vuruyor dalgalar, memur abiler farkındalar. Kardiyo işi koydum velhasıl, dumanı çek asıl şarkı patlasın. Düşersiniz tek tek like köstek, istiyorum gece bile kan dökmek. Bak paşa taştan çıkarıyor ekmek, kitabımda yok canım kaybetmek. Mahalle 10, gençler kızgın, düşman vurulur çok hızlı. Yedim bıçak, düştün yere abilerin gibi sen de saltaklara testing. Para lastikli gidiyor konum gizli. X-Max motorla yapar riskli işler, çekemeyenler fişler. Man down, ekibim kalabalık, gireriz yanlarına. Laf yapma sokarım seni geldiğin yere yani yani. Ananın am.
İşler yürümüyor, WhatsApp'tan tek tık yap patlat ya da vur patlatma.
Verdim peşine, zor beni atlatman. Sürtük lazım rahatlat, piyasayı kımıldat sikmeden. Passa durmuyor fitneler.